Muhtemel tehlikelere karşı koymak için gerekli tedbirleri aldın mı?
Evet efendim. Askerler ve köleleri silahlandırdım. Halk arasında da silahlı adamlarımız var efendim. Herhangi bir şey olursa hemen saldıracaklar.
Kendimize hakim olalım. Boş yere öfkelenmeyelim.
Silahlarınızı burada bırakmalısınız.
Mısır Kralı üçüncü Amon Hutep teşrif ediyorlar.
Kimleri görüyorum? Mısır tapınaklarının büyük kahini Ankmahu Hazretleri. Bugünkü şölene hoş geldiniz.
Mısır tanrısı Efendimiz üçüncü Amon Hutep'e selam. Sen Mısır'daki tanrıların en büyüğüsün.
Ankmahu Hazretleri bizim için söylediği bu ünvanlara gerçekten de inanıyor mu acaba?
Bizim şüphemiz yok. Bütün söylediklerimizde samimiyiz. Bütün Mısır kralları Amon tapınakları nazarında yarı tanrı makamına sahiptirler.
Ben siz tapınak büyüklerine soruyorum. Eğer bir kimse Ankmahu'nun böylesine layıkıyla sıfatlandırdığı bu makama karşı bir komplo kurarsa cezası nedir?
Öyle sanıyoruz ki bir takım kötü niyetli kişiler kralı tapınak kahinlerine karşı olumsuz düşüncelere itmiş. Başka bir şey düşünemiyorum.
Onun için Kral Hazretlerinden kendilerine karşı beslediğimiz derin sevgi ve saygıyı hiçbir gücün azaltmayacağından emin olmasını diliyoruz. Krala olan bağlılığımız her şeyin üstündedir.
Bugün Mısır soylularının huzurunda gerçek kahramanları Ankmahu Hazretleri, Padiamon, Apopis ve Inarus olan bir oyun icra edilecektir. Evet Ankmahu Hazretleri. Bunları tanıyor musunuz?
Evet, eğer hafızam beni yanıltmıyorsa, bunlar Amonhotep'in içki ve yemeğinden sorumlu memurlar.
Bu ikisinin tapınakla olan bağlantılarını kabul ediyor musunuz? Yoksa onlardan her şeyi anlatmalarını mı isteyeyim?
Tapınak onları sadece Amon'un izinden gidenler olarak bilir. Tapınağın onlarla başka bir ilişkisi yoktur.
Evet Apopis. Tapınak ve Ankmahu Hazretleri ile olan bağlantını inkar mı ediyorsun?
Ben Potifar Hazretlerinin hangi bağlantıyı kastettiğini bilmiyorum.
Ankmahu ile olan bağlantı, üçüncü Amonhotep'e karşı gerçekleştirilen komployu kastediyorum.
Benim Ankmahu Hazretleri ile böyle bir bağlantım olmadı. Hayır, olmadı.
Ama sen zindandaki memurlara kralı zehirleme karşılığında Ankmahu'nun sana bin altın verdiğini itiraf ettin. Bu itirafa tanıklık eden birkaç kişi daha var.
Asla inkar etmiyorum. Ama ama o itiraf can korkusu ve işkenceden kurtulmak içindi.
Peki krala karşı giriştiğin suikast için ne diyeceksin? Niçin böyle bir şey yaptın?
Bunun Ankmahu ve tapınak kahinleriyle hiçbir ilgisi yok. Bir gün kral kurduğum sofrayı beğenmemişti. Çok kızmıştı. Bana bir şey yapmasından korktum. Bu yüzden ben de daha atik davranmaya karar verdim.
Krala suikast düzenleyen kişinin cezasının ölüm olduğunu biliyorsun. Hak ettikleri cezaya çarptırılmaları için gerçek faillerin adını vermen daha iyi değil mi?
Ekselansları Potifar, niçin ısrarla da olsa tapınak kahinlerini bu suça ortak etmeye çalışıyorsunuz? O herkesin huzurunda tapınakla olan bağlantısını inkar etti. Siz daha neyi ispat etmeye çalışıyorsunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.